Komutan biz ayrılıyoruz. Antalya olarak. Kolay gelsin. Gel gel gel. Demir bariyeri orada.
Nasıl gördüğünüz ne vardı?
Ben sadece direğin köprünün altındaki parçaları gördüm. Sonra durduğumda iki kişi vardı. Burada zaten geldiğimizde şoför boynu kesilmiş vaziyette şurada. Tampon parçası kesmiş. Yani kalkmaya çalışıyordu. Biz ilk müdahalemizi ettik. İtfaiye gelmeden, ambulans gelmeden yardımcı olmaya çalıştık. Sonra ambulans geldi. Kazazedeyi çıkarttık. Zaten orada bayağı bildiğiniz anason rakı falan var. Ya şişesi vardı döküldü ya da içiyordu yani. Ama %90 çünkü araç benim Mahmutlar'da, değil mi aşkım? Mahmutlar'da beni süratli bir şekilde geçmişti orada.
Solladı.
Sonra burada kaza yaptığını gördüm. Sadece bu.
Hadi gidelim.
Başka da bir şey yok. Ama inşallah iyidir.
İsminiz nedir?
Ama inşallah iyidir ya.
Yani çok kötüydü ama inşallah nabız falan vardı. Yani kendi de değildi sadece, bilinç yok.
Nabızı falan vardı Allah'a şükür.
Ambulanstaki inşallah iyidir.
Siz motorla mı geliyordunuz?
Evet, motosiklet de Adana'da Antalya.
Sizi mi solladı yani?
Bizi solladı aynen. Bizi solladı ama şu anda üzüldük yani, sadece bu.
Efendim abi. Çektiyse şunu bizimkileri dizeceğim şimdi. Bizimkileri diz, ışık ışık eksik ne yazık. İki araç değil mi? İki araç. İki araçtı.
Çekiyor. Hastaneye gidelim hocam. Hadi bak. Gösterirler mi?
Araç kendi adına mı acaba?
Kendi adınadır büyük ihtimal.